Herkese merhaba arkadaşlar, Burak bugün sizlerle hangi sizlerle birlikteyim. Ee, bugün bir konudan yine bahsetmeyeceğim. Ee, ya da ya da bir şeyler, mesela özel bir şey olduğunda onları yazabilirim. Ee, oyunum kasıyor, oyunum kasıyor, oyunum kasıyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Ee, kaç F P S aldığımda siz de görün. Videodan önce iki yüz F P S falan alıyorum. Yani videoda alamıyorum o kadar F P S. Ee, Fraps Bandicam'da çekiyorum. Arkadaşlar e, şu alt kısımlarda gözüküyor. Onun nedeni Bandicam'dan dolayı. Bandicam'de küçük ekranda çekiyorum ben video. Ee, hemen şöyle onu şey yapayım arkadaşlar. Lütfen abone ve like atın arkadaşlar videolarıma. Bir video yüklerim. O da bugün. Bugün iki video çekmeye çalışacağım. Bugün e, doğum günüm arkadaşlar. E, hangi gün diye sorursanız bugün pazar günü arkadaşlar. E, benim pazar günü doğum günüm ve bugün e, bugün pazar. Ondan doğum günüm bugün. E, <clears throat> hemen şöyle şurada bir test daha var. Onu açtım açtım. Al bakayım bunu. G G G G. İnşallah oyunu çıkartabilirim. Ee, şey serverında oynadığımda çıkartmıştım. T J Terry'de çıkartmamış, çıkarttı gibi olmuştu ki orada o adam beni aşağı attı ve orada ben o adamı tek okla alabildim arkadaşlar ve oyunu o, o oyunu şey Bozkurt kimdi? Ege Özbozkurt birisi bir adlı birisi kazandı. Ee, arkadaşlar e, sesim az gelebiliyor olabilir videoda. Ee, bunun için bunun için bir sorun, bir çözüm yolu arıyorum. Hemen şuradan bilgisayarımın sesine bakmak istiyorum. Ah! Arkadaşlar e, çok özür dilerim. Bilgisayarımın sesi kapalıymış. Sesi kapalı olduğundan e, sesim gelmemiş arkadaşlar. E, bir şey ol- Of, ne oldu az önce ya? E, ondan çok güzel kaynaklanacağını sanmıyorum da şu aşağıda bir hayvan var. Gelme lan, yürü git. A M K yürü git. Yürü git. Ya I rek I rek I rek I rek ya, no team, no team, team olmuyorum abi, team olmuyorum. Ya bak döveceğim seni. Al geber geber. Geber oğlum geber lan, gel lan şuraya. Adam gelsin, birazcık oyunum kasıyor, bunun nedenini anlayamadım. Ee, tek süperlerden dolayı mı kasıyor anlamadım. Aa öl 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 öl. Öl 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 öl.
Hayır gel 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 gel. Gel şuraya gel lan. Oyunum kasıyor arkadaşlar. Sizlere kasıyor bilmiyorum. Öldü. Evet, G G. Böyle taktikle gidebilirsiniz arkadaşlar tüm adamları. Ee, şunları giy. Demir balta. Ee, şöyle yap. Birisi gelip clean up yapmasın arkadan yaparsa. Arkadaşlar hangi serverda olduğumu e, söyledim bilmiyorum ama tekrardan söylemek istiyorum. Arkadaşlar şu anda ben Huffy Craft serverındayım. Eğer benimle e, böyle istediğiniz bir şey benimle şey yaparsanız arkadaşlar e, oynayabilirim sizlerle. Skype'ı açıklama kısmında bulabilirsiniz. Oyunum kasıyor, nedenini anlamadım hiçbir şey, hiçbir şekilde. Üstte ne kadar puanım olduğunu yazıyor. Fakat bu, bu hesap benim olmadığı için normalde benim olduğum hesap e, şey iki bin altı yüzler puanlarda, yani iki, iki bin beş yüz beş yüz altmış beş puanda e, yani bu çar benim olmadığı için arkadaşımın arkadaşımın neden kullandığını biliyorsunuz, bu bilmiyorsunuz. Hemen söyleyeyim. Ee, benim çarımın skin'i pek fazla değil güzel ama yani nasıl bile pek fazla güzel değil işte. Ben de bunun skinini çok beğendiğim için arkadaşlar arkadaşımdan rica ettim. Oho! Süper süper Superman. I wanna knock out, I wanna knock out, na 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 na. Salak, hiçbir can gitmedi ki. <laughs> Ee, ana arkadaşlar az önce e, bilgisayarın sesi çok azmış. E, onun farkına vardım. Ona özür dilerim arkadaşlar. Ee, inşallah iyi ki video şeye bakmışım e, bilgisayarımın sesine. Hop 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 hop. Vah, G G. Ha, ölüyordum arkadaşlar adama. Son anda kurtuldum adamdan. Şöyle yapayım. İyi ki orada ölmedim. Ölseydim çok kötü olurdu. Neden öleceğimi, neden ölürdüm dedim şimdi diyeyim. Ee, arkadaşlar oyunum kasıyor. Hem de öküz gibi oyunum kasıyor benim arkadaşlar. Ee, siz farkında varmayın. Hatta bakın kaç F P S aldığımı. Şu anda orada adamı kesti. Ben orada adamı oyunum kasmasaydı kırk kere kesebilirdim. Ama şuradan Diamond Sword'umu çıkarım. Zaten ben e, arkadaşlar ne zaman bu serverda oynasam hep Diamond Sword yaparım. E, ve hep oyunları kazanırım. Bir kere kaybettiğim oyun var. O da az önceki yani e, deneme yaparken videoda kaybettiğim yer. E, orada e, çok video yüklemişim arkadaşlar. E, üç F P S falan alıyordum işte. Bir tane adamı kesiyordum. Altın kılıç çıkartmıştım ortadan. Bir tane adamı kesiyordum. E, sonra arkadan başka adam geldi. Kesemedim. Kesemedim işte, öyle manyak mevzular oldu. Ee, arkadaşlar şey videoları çekeceğim.
Ya başka video, Minecraft'tan başka video gelmeyeceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Bekle anne, videodayım. Her neyse arkadaşlar, e, biz devam edelim. Ee, arkadaşlar Minecraft bu, bu normalde benim kanalımın gerçek kanalım Oyuncuların Gücü. Ee, yeni kanal açmak isterim arkadaşlar kendime. Ee, yeni kanal açtım. Ee, sonra işte hmm, sonra işte o, o kanalda da sırf H G videosu var mıydı? Hatırlamıyorum şu anda. Ben arkadaşlar e, e, hemen şöyle şey yapayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen geri döndüm. Hmm. Bir sorunla karşılaştım. Hemen videoyu durdurdum. Ee, arkadaşlar şu kısımlar gösteril, şu alttaki kısımlar gösteriliyor ve üstteki kısımlar. Ee, onu söyledim bilmiyorum ama yani gözüküyor. Bu da küçük ekranda oldu. Oh, what the? Şu anda ben hiçbir şekilde alamam. Kaç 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 kaç. Kaçayım kaçayım, oyunum kasmasaydı eğer o adamı yüz kırk kere almıştım arkadaşlar. Oyunum hiçbir şekilde kazmasaydı. Tabii ki de bu kazma, kasmasaydı. Adam nerede ya? Nereye gitti adam? Geliyor mu arkamdan? Gelmiyor. Hmm, şey olsa, deathmatch olsa video çıkar. O da güzel olur. Kimse gelmiyor. Optifine'ım vardı fakat şimdi videoyu kapatsam arkadaşlar ya da bir dakika hemen durduruyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Hemen bir test yaptım. Videoyu kapatsam ya durdursam durdursam videoyu hemen şey olur. Aa, bir dakika. Arkadaşlar ben bir videoyu durduruyorum. Ana ananı geldi arkamdan. Şerefsiz geldi arkamdan. Videoyu durduruyorum arkadaşlar, geri döneceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ee, şu anda e, iki team'den kaçıyorum. Bunların birisi hacker arkadaşlar, gördüm. Ee, şöyle olta atıyorum geri gitmeleri için. Ben bunları hiçbir şekilde bir gramcık yok ki. Bir gramcık alma şansım yok. Nedenini sorarsan arkadaşlar, bir tane adamı hayvan gibi hacker. Birisinde de click aimbot var. Yani hacker olan da click aimbot var. Ee, onları almam çok fazla zor. Hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı ölmeyeceğim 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 ölmeyeceğim. Ama birazdan koşamamaya başlayacağım. Bir tane adamın iron baltası var. Ya birazdan koşamayacağım. Lanet gitsin bu işe. Ee, arkadaşlar ben bu videoyu yükleyeceğim. Al işte. Al işte ya, al işte. Her neyse arkadaşlar. Bye bye.